Merhabalar değerli dinleyiciler. Bu bölümümüzde teknolojinin en çarpıcı konularından birine, yapay zekaya ve onun iş dünyası ve meslekler üzerindeki etkinliklerine odaklanacağız. Ee, konuğumuz Tuğba Bakkal ile yapay zeka işimizi elimizden alırsa biz ne iş yapacağız sorusunun peşinden gideceğiz. Tuğba Hanım teknoloji sektörünün başarılı kadın girişimcilerinden biri ve aynı zamanda cemiyetimizin yönetim kurulu üyesi. E, fakültemizin de İngilizce İktisat bölümünün doksan dört mezunudur. Öncelikle kendisine hoş geldin diyorum. E, ilk sorumu iletmeden önce sizlere bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Cemiyetimize destek olmak ve daha çok karıncaya ulaşabilmemiz için e, YouTube kanalımıza abone olur, Spotify'dan bizi takip ederseniz çok seviniriz. Öncelikle Tuğba Hanım, yapay zeka teknolojisinin hızla ilerlemesiyle birlikte e, pek çok kişi ve uzman ve gençlerimiz bu teknolojinin iş piyasasını nasıl etkileyeceğini merak ediyor. E, yapay zeka işimizi elimizden alacak mı?
Teşekkürler Ersel. Bu hem endişe uyandıran hem de merak konusu olan önemli bir soru. Geçtiğimiz yüzyılda yaşadığımız teknolojik geliştir- gelişmelere baktığımızda çok büyük bir teknolojik dönüşümün tam ortasında olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu gelişmelere kronolojik olarak bakarsak bilgi çağı diyebileceğimiz yeni çağ yirminci yüzyılın ortalarında ilk bilgisayarın geliştirilmesiyle başlıyor. doksanlı yıllardan itibaren internetin yaygınlaşması ve bilgi erişimin yaygınlaşmasıyla dünya çapında iletişim ağı genişliyor ve buradan e-ticaret gibi yeni işler doğuyor. iki binli yılların başına geldiğimizde de mobil internet teknolojileri ve akıllı telefonlarla iletişimde bir devrim yaşıyoruz ve her an her yerden bilgiye erişimi ve insanların birbirleriyle iletişimini mümkün kılan sosyal medya, birçok dijital uygulama gibi yeni kavramların hayatımıza girdiğini görüyoruz. Şimdi ise yakın zamana kadar bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi görünen yapay zeka teknolojileri ile birlikte doksanlı yıllarda olduğu gibi yepyeni bir döneme giriyoruz.
Peki insanlık e, yapay zeka ile birlikte nasıl bir gelecek inşa edecek?
Örnekler üzerinden gidelim istersen Ersel. Restoranlardaki dijital menüler, bankacılık işlemlerinde belli algoritmalarla yapılan insansız işlemler, Amerika'da trafiğe çıkmaya başlayan sürücüsüz taşıtlar, kasiyere ihtiyaç duyulmadan yapılan alışveriş işlemleri, ameliyat yapan robotlar bize bu yeni dönemde iş yapış şekillerinin değişeceğinin önemli sinyallerini veriyor. Bir şirketin bir robotun insandan dört kat daha hızlı, hiç durmadan, izin, tatil, mola istemeden, hastalanmadan, hatasız olarak yapabileceği bir işi yapmak için insanları işe almaya devam ederek mali tasarruftan vazgeçmesi kararını vermesini bekleyemeyiz. Dolayısıyla bazı işlerin bu otomasyondan ve bu dijital devrimden ötürü kaybolacağını öngörebiliriz.
Peki o kadar insana ne olacak? yirminci yüzyıl başında tarımdan endüstri toplumuna geçerken yaşanan büyük karmaşa ve savaşların yaşanmamasının bir yolu var mı? Dönüşüm sizce nasıl gerçekleşecek?
Robotlar ve yapay zeka etrafında inşa edilen bu yeni dijital iş modelinde değişimin özellikle mavi yakalı dediğimiz insanların çalıştığı işlerde ortaya çıktığını görmeye başladık. Restoranların yaptığı online satışların artması ile garsondan daha fazla paket servis için kurye elemanı ihtiyacı olması, online mağazalardan yapılan giyim alışverişlerinin artmasıyla mağaza sayılarının azalması ve kargo şirketlerinin işlerinin artması bize belli iş kollarında bazı rollerin rollere ihtiyacın azalırken diğer rollere ihtiyacın arttığını gösteriyor. Bunun yanında yapay zekayı gerçekten rekabetçi kılan şey makine öğrenmesi. Bu belirli bir dizi faktöre dayanarak karar verme ve daha sonra bu kararın sonuçlarını gelecekteki seçimleri bilgilendirmek için kullanma yeteneği diye tanımlanabilir. Bu süreç sürekli iyileştirmeyle sonuçlanır ve yapay zekanın artık araç kullanmak veya finansal yatırım yapmak gibi bir zamanlar tamamen insan mesleği olan her türlü işin yerine geçebilecek geçerli bir alternatif olmasını sağlar. Örneğin borsadaki hisse senedi satın alma veya satmak için iyi bir zamanın sinyalini verebilecek küçük dalgalanmaları tespit etme, daha önce finans uzmanının yaptığı değerlendirmeyle yapılırken şimdi yapay zeka ile çok daha doğru yapılabiliyor. Araştırmalar birkaç yıl içerisinde banka şubelerinde çalışanların yarısının işten çıkarılabileceğini tahmin ediyor. Bu yine bir meslek grubunun işinin yok olabileceğini bize gösteriyor. Bu gelişmelerle birlikte yapay zeka ile ilgili önemli etik sorunlar da ortaya çıkmaya başladı. Ülkemizde rastladığımız ses taklit ederek telefonla dolandırıcılık yapma eğilimleri, Amerika'da kolluk kuvvetler tarafından belli bölgelerdeki suçu tahminlemek için kullanılan ve bölge halkı tarafından masum insanların polis tarafından taciz edilmesine yol açtığına dair şikayetlere sebep olan yine yapay zeka kaynaklı bazı etik olarak zararlı uygulamalar var diyebiliriz. Bu dijital devrimin bir bileşeni de nesnelerin interneti yani I O T olacaktır. Nesnelerin interneti sağlık ve kamu işleri de dahil olmak üzere tüm sektörleri değiştirecek. Beşinci nesil beş G internet ağının yüksek bağlantı hızlarının mümkün kıldığı I O T, Fiziksel mallardan ve ev eşyalarından oluşan tüm sistemlerin birbirine bağlanması ve gerçek zamanlı olarak izlenebilmesi ve yönetilebilmesi anlamına geliyor. Örneğin akıllı saatiniz size periyodik olarak şeker alımını azaltmanızı, daha çok su içmenizi önerecek veya bir doktor tarafından izlenen hayati sağlık istatistiklerini takip etmek için kullanılabilecek. Gerçekten de sağlık hizmetleri I O T'den ve onun sensör ve monitör kullanımından büyük ölçüde etkilenmesi beklenen bir sektör. Sağlık verilerinizin yakın zamanda bulut depolama yoluyla herhangi bir tıp uzmanının kullanımına sunulması beklenmekte ve bu da artan sayıda taşınabilir izleme cihazı ile birlikte kırsal veya erişilmesi zor bölgelerdeki hastalar için bu hizmetlerden büyük ölçüde yararlanma fırsatı sunacak. Tayvan'ın Taipei kentinde halihazırda kullanılan vatandaş telebakım hizmet sistemi ile şehrin ücretsiz interneti kullanılarak yaşlıların evden bütün sağlık taramaları yapılıyor ve özellikle kardiyovasküler hastalıklarla ilgili riskli durumları bu sistem üzerinden izleniyor. Dolayısıyla sağlık hizmetinde bu devrimle birlikte ciddi bir dönüşüm bekleniyor diyebiliriz.
Yani uzun bir süredir insanlar yaşamlarını saat dokuz beş mesai kavramına göre gerçekleştiriyorlar. Ancak bu işte özellikle işsizlik ortaya çıkması endişesi büyük bir varoluşsal sancıya sokuyor insanları bir anlamda. Peki bu bir yandan da baktığımız aslında bu endüstri devriminin getirdiği bir şey. Yani insanlık tarihi boyunca böyle bir dokuz beş mesai kavramı yoktu. Bu dönüşümle birlikte iş hayatında değişmesiyle birlikte nasıl bir sonuç ortaya çıkacak insanlar açısından ne bekliyorsunuz?
Evet, güzel bir soru. Şimdi yeni çağın işlerini değerlendirirken iş yapış şekillerini de değerlendirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili yapılan birçok araştırma var. Bir kişinin birden fazla işte aynı anda çalışması, zamanını buna göre bölmesi, kendine özgür alan tanıyarak sanatsal faaliyetler gibi kendini gerçekleştireceği, geliştireceği konulara yönelmesi gibi ciddi değişimler olması bekleniyor. Burada M I T ekonomisti Andrew McAfee'nin yaptığı bir öngörüden bahsedebiliriz. McAfee özellikle şu anda dijitalleşmeyle kaybolacak işlerin yerine psikolojik sağlık hizmetleri ve sosyal hizmetlerde çok ciddi iş alanı, iş fırsatı olacağından bahsediyor.
Dijital ekonomiye geçişte işleri yeniden tanımlayacağımızdan bahsediyoruz. Bunu yaparken hangi işlerin ücret almaya, sigorta ve emekli maaşı gibi sosyal haklara sahip olacağına dair tanımlarımızı yeniden düşünmek ve genişletmek, tanımlamak gerekecek gibi görünüyor. Şu anda insanlar çeşitli gönüllü görevlerde bulunuyorlar. Mentorluk, ebeveynlik ve birçok toplumsal faaliyette bulunuyorlar. Ve bunlara ücret ödenmiyor. Bu yeni düzende yapılan çalışmalara göre yeni düzende artık ücretsiz olunan, olan birçok işinde ücret ödenerek yapılacağı öngörülüyor. Edward Bellamy'nin Geriye Bakmak bin sekiz yüz seksen sekiz adlı romanındaki gibi teknoloji insanların şu anda yaptığı işleri elinden alırken insanlar günlerini yeni beceriler geliştirerek, öğrenerek, yeni şeyler öğrenerek, başkalarına öğreterek ve daha fazla sanata yönelerek geçirecekler diyebiliriz. Topluma fayda sağlayacak işlerin artacağı, sanatın da topluma fayda sağlayan bir aktivite olduğu düşünüldüğünde sanata yönelimin artacağını da öngörebiliriz. Harvard'lı ekonomist Lawrence Katz'ın da belirttiği gibi yeni ekonominin hayatta kendini ifade etme yoluyla anlam bulanlar için pekala bir gelir kategorisinde olacağını öngörebiliriz.
Tüm sohbetimizi de göz önünde bulundurursak, İktisat Fakültesinde okuyan öğrenci arkadaşlarımıza bu yeni çağda meslek yaşamlarına hazırlanırken ne gibi beceriler edinmelerini önerirsiniz ve kendilerini nasıl yetiştirmeliler?
Şimdi yapay zeka sistemlerinden bahsettik. Bu sistemlerin etik, güvenlik, adil bir şekilde geliştirilip uygulanmasını sağlamak gibi konu başlıkları olacak diye düşünüyoruz. Dolayısıyla yapay zeka etiği ve bunun uzmanlığı, yapay zeka güvenlik uzmanlığı, veri gizliliği danışmanlığı gibi yeni işler ortaya çıkacak diye öngörülüyor. Bu işlerin hepsi de bizim mezunlarımızın kendilerini yetiştirerek alabileceği, başvurabileceği işler. Ayrıca yeni çağda ihtiyaç duyulan becerilere odaklanmalarını tavsiye ederim. Problem çözme, kritik düşünme, yaratıcılık, duygusal zeka, insanlar arası iletişim becerileri gibi beceriler hala ihtiyaç duyulan, geçerliliğini koruyan beceriler. Bu konuda kendilerini geliştirsinler. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, bu beceriler her zaman değerini koruyacak ve iş dünyasında fark yaratacak nitelikte olacaktır.
Bunun dışında sürekli öğrenmeye açık olmak ve sürekli kendini geliştirmek artık bu yeni dönemin olmazsa olmaz ihtiyacı. Özellikle uzaktan eğitim fırsatlarının çoğalması böyle bir imkan sunuyor ve öğrencilerimizin öğrenmeyi bilmeleri ve öğrenmeye açık olmaları, multidisipliner çalışmaya açık olmaları ve kendini, kendilerini farklı disiplinlerde, felsefe gibi, psikoloji gibi, sosyoloji gibi alanlarda geliştirmeleri yine onlara farklı bir avantaj sağlayacaktır. Ayrıca yine önemli olacak rollerden biri de iş analistliği olacak. Bizim öğrencilerimiz hem iktisat hem işletme dersleriyle esasında bu konuda bir altyapı oluşturuyorlar. İş analistliği için yine yapay zeka ve dijitalleşme iş süreçlerini verimli hale getirse de bu işlerin doğru bir şekilde yapay zekaya entegre edilebilmesi için iş analistlerine çok önemli roller düşecek. Kendilerini bu alanda geliştirebilirler. Ayrıca veri okuryazarlığı bu kadar veri konuştuğumuz bir dönemde olmazsa olmaz bir yetkinlik olacak. Hangi alanda, hangi sektörde çalışıyorsa çalışsın, veri analizi ve veri okuryazarlığı konusunda kendilerini geliştirmeleri onlara ciddi fırsatlar sağlayacaktır.
Ee, bu sohbetiniz için Sayın Tuğba Bakkal, İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesi, iş insanı. Çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki sohbetlerimizde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.